Tabii ki direkt altınlarına geleceğim. Şu altınlara bir bak. Bir bak. Bunun bir ismi var mı Feray?
Yani.
Yani Hint seti diye geçiyor ama Hint seti daha farklı oluyor. Bu da daha farklı.
Kim taktı onu sana?
Bunu eşimin babası. Eşimin tasarladı.
Kendin beğendin ama.
Ben beğendim tabii. Ben yani gösterişsiz bir şey beğenir miyim? Gösterişli bir şey beğendim.
Tabii canım. Onun senin evini gördükten sonra yani kalkıp da küçücük bir künye takacağını düşünmedik.
Evet.
Asla.
Değil mi?
Asla beklemiyorduk yani. Bu evden sonra o altınlar olmasaydı ben ayıplardım.
Daha takmadıklarım da var. Onlardan yarın.
Olması gereken buydu bence.
Sığmadığı için takamamış onu da.
Evet.
Hayır.
Takamadığı için değil yani. Yer kalmadı artık.
Yer kalmadığı için takamadım yani. Öbür türlü takacaktım.
Şey yap ama yarın dirseğinin ta üstüne kadar tak.
Ben öyle bekliyorum zaten.
Şey yap, kurdeleye bağla.
Gerçekten merak ediyorum.
Bileziği boynuna tak.
Söyledim de bugün Feray'a. Yukarıya kadar takmasını bekliyorum.
Bu kadar çok takmam ama ya. Az yani. Bir iki parça bir şey takarım.
Hayır Feray, sen vicdanına kadar tak altınlarını bak.
Bak şey damarıma basmaya takarım yani. Kanıma girmeyin.
Tak tak.
Hassas
Bence
Kanıma girmeyin.
noktası.
takılmayacak gibi değilsin.
Evet.
Takman lazım.
Seviyorum ya.
Ya Feray desene param var ki aldım tabii ki takarım.
Param varken aldım ama kıskanmayın.
Ya.
Ne kıskanacağız canım?
O paralar keşke bizde de olsa.
Allah daha çok versin.
Yani
Allah daha çok versin.
Amin cümlemize.
Allah daha çok versin.
Cümlemize.
Kıskanmak değil. Neden kıskanalım seni?
Az çok bize de versin ya.
Tamam. Herkese versin.
Tamam Allah'a şükür var da.
Feray inanıyor musun kıskanmadıklarına?
Kıskanırlar bence yani işte.
Bence de kıskandılar.
Laf olsun.
Değil mi? Kim kıskanmaz ki o kadar güzel altınları?
Evet. Hayalde gerçek olmaz.
Şahsen ben bile kıskandım yani. Bu da mı hayalinde?
Ben altını seviyorum.
<laughs>
Her şeyi seviyorum. Ben gösterişi seviyorum.
Yani bunu sormak çok ayıp oldu şu anda.
Ama hayali işte.
Yani altını sevmiyor musun? Evin her yerinde gold gördük zaten.
Kim sevmez ki altını yani.
Daha ne? <laughs>
Bir de öyle düşünmek lazım. Kim sevmez?
Sana çok dürüst bir şey söyleyeyim mi?
Avizeler.
Şahsen ben sevmiyorum.
Ha.
Ben çok sade bir insanım ve böyle altın falan hayatta.
Aa, burada Osmanlı falan yok.
Ben de çok sade bir insanım. Ben mesela altın sadece yatırım amaçlı düşünüyorum. Düğüne giderken bile takmıyorum ve kayınvalidemler zorla böyle tak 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 diyor. O yüzden takıyorum. Takmıyorum normalde.
Ben yeri gelse yani evde de takar böyle otururum yani.
Ben seviyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak Feray'a yakışıyor.
Seviyorum ama bu kadar çok.
Evet.
Evet.
Yakıştığı için beğeniyor ve severek takıyor.
Bana yakışmaz. Ben alyansımı bile çıkartıyorum. Zor
Ya çıtı pıtı gelin.
Pardon.
Sana da yakışır.
şey oluyor.
Çıtı pıtı gelin. Sana niye yakışmasın?
Altın herkese yakışıyor ya.
Yakışmıyor bana. Ben alyansımı bile çıkartıp unutuyorum. Çıkarttığım yeri unutuyorum. Nereye koyduğumu.
Alyansını çıkartıp unutmak da biraz şov bence.
Evde temizlik yaparken unutuyorum.
Video alacağım.
Melek sen de unutuyor musun alyansını?
Hayır, unutmuyorum. Ben zaten çok severim takıp takıştırmayı.
Ona göre eşine ispitleyeceğim seni bak.
Severim.
Bakıyorum.
Tabii ki de. Kendi günümde de zaten göreceksiniz. Severim takıp takıştırmayı.
Yarın da görelim canım. Yarın da tak takıştır.
İnşallah. Bakalım. Takarız inşallah.
Neyse Yonca geldi. Hemen susalım da.
<laughs> Utandın mı?
Yonca tam Melek senin arkandan konuşuyordu.
Olsun, bir şey olmaz. Bir tane fotoğraf alabilirim
Ne diyordu?
Yarın Yonca'nın günü işte kesinlikle bizi yani çok böyle kötü
değil mi?
Buradan istersen.
karşılayacak falan filan dedi. Çeyizi de kesin azdır dedi. Demedi mi kızlar?
Dedi.
Dede.
Bence söyledikleriyle çelişiyorsun
Dedim mi acaba?
Tamam dedim.
ama kesinlikle
Şu an var ya yüzüm
Paylaşmam sorun yok değil mi?
yalan.
görüntü oluyor.
Çeyizim, karşılamam muhteşem
Paylaşmamda sorun yok değil mi?
Yüzümle oynarsan.
olacak. Büyük sürprizlerle geliyorum.
İnanıyor muyuz?
Yani yarı inanıyorum, yarı inanmıyorum.
Sen inanıyor musun?
İnanıyorum.
Sen inanıyor musun?
Yoncacığım, hodri meydan.
Instagram'da şeylerle oynadım ama.
<laughs>
Of, Melek var ya aşırı dişli sana, ben söyleyeyim.
Peki. Onun da günü gelecek.
Mesela Feray gününü saldı, yarın bomba gibi gelir.
Ben rahatım.
Yarın neler yapacak?
Ben korkuyorum bir tık Feray'dan. Sonra açılacak, bizim canımızı okuyacak.
Neden?
Ama bu beklediğimiz bir şey zaten. Yani ben şu an
Evet, olan bir şey bu.
Bekliyoruz ama Feray'dan bilmiyorum.
bekliyoruz zaten.
Feray hiç
Ama
Hiç eski film oynamıyor.
kendini belli etmedi.
evet, çok sessiz sakin görünüyor ama ben şu an öyle düşünüyorum.
Asla. Çok sessiz kaldı kendi gününde.
Çok sessiz sakin.
Yarın pençeleri çıkacak.
Ama tabii ki de bu 5 günün sonunda bütün tırnaklarını çıkaracak biliyorum. <laughs> Merakla bekliyorum.
Sever misin?
Yonca, sen korkuyor musun yarın Feray'dan?
Hiçbirinden korkmuyorum.
Hayır tabii ki.
Hiç mi kimseden?
Hiç kimseden korkmuyorum.
Hiç mi rakibin yok?
Hiç rakibim yok.
Peki o zaman. Senin rakibin var mı?
Tabii ki de yok. Benim günümde bombalar var.
Ya çok merak ediyorum. Feray şu an makyaj yapılıyor ama senin
Evet.
Evet.
rakibin var mı acaba?
Tek rakibin kendin yani.
Tek rakibi altınları.
Kendimle yarışırım diyor.
Evet.
Senin rakibin var mı?
Bizi rakip olarak
Benim de yok rakibim. Ben kazanacağım.
Ya Seda Nur, sen dürüst ol.
Benim asla yok rakibim. Tek rakibim kendim.
Feray'ın tek rakibi kuyumcu.
Kendim.
Tabii Feray'ın tek rakibi kuyumcu diyor.
Kuyumcu.
<laughs> Doğru söylüyor.
Ya Allah'ım, herkes laf etti ya.
<laughs> Neyse ben gidiyorum. Röportajda görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz.